Duyulur mu? Evet, şimdi arkadaşlar canlı yayın için size aparatı göstereyim. Bakın şu çevirici, tamam mı? Telefonunuza bunu takacaksınız şarj giriş yerine. Yani Samsung'sa ya şarj girişiniz böyleyse. Niye netleşmiyor? Ha. Tamam mı? Şu da ses kartı. Herhangi bir ses kartı olabilir ama bu daha kaliteli, daha iyi. Mikrofon girişine şunu takacaksınız. Ha, iki ucunu böyle yapacaksınız. Onu da söyleyeyim. Stereo, mono. Orgun arka girişine gireceksiniz. Bir ucunda böyle yapacaksınız. Aux. Bunu mikrofon bölümüne gireceksiniz. Şunu, bunu da buna gireceksiniz. Olay bitecek. Hepsi bu. Hadi bakalım. üç yüz beş yüz liraya ses kartları satılıyor. Gerek yok. Olay bununla bitmiş oluyor. Bu arada set mükemmel oldu. Biraz daha düzenledim. Süper yaptım.